Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok uzun bir video, çok detaylı bir video ve aslında teyitlere doğru gittiğimizi gösteren sinyalleri sizlere göstereceğim. Ve bu videoda arkadaşlar hem kendi düşüncemi hem teknik analiz hem de temel analizle birlikte harmanlamış olacağız ve mükemmel bir video sizlere sunmuş olacağım. Beğeni ve yorum atanlara şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde duyurulara geçeyim, ardından da videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar 4-5 gün boyunca ben olmayacağım. 4-5 gün boyunca bilgisayardan sizlere video hazırlayamayacağım. Bir adet davet var, ona katılmaya gideceğim. Zaten Instagram'dan sizlere gündelik ne yaptığımı atıyorum hikaye olarak. Oradan da zaten görürsünüz nereye gittiğimi, nerede olduğumu. Yani 4-5 gün boyunca bilgisayardan video hazırlayamayacağım. Belki 5 gün içerisinde telefondan bir şeyler sizlere çekmeye çalışırım ama bilgisayar yanımda olmayacak. Bu süre zarfında video gelmese bile bu sizlere hazırlayacağım bugünkü video aslında her şeyi telafi edecek ve sizlere her şeyi sunmuş olacak. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeye gayret edin ve X platformunu takip etmeyi unutmayın. Çünkü anlık olarak her şeyi buradan sizlere söyleyeceğim, yayınlayacağım. Buradan iletişimimiz kesilmeyecek. Instagram'dan da aynı şekilde. Sadece YouTube arkadaşlar Cuma hatta Cumartesiye kadar video gelmeyebilir. Böyle bir durumumuz var maalesef. Şimdi zaman kaybetmeden videoya geçeyim. En azından detayları öğrenmenizi istiyorum. Hızlı bir şekilde grafikleri anlatayım arkadaşlar. Bir de kendi düşüncemle beraber aslında bu sefer ilerleyeceğiz. Sona bırakmayacağım. Şimdi grafiğe baktığımızda güzel yükselişler yapan Bitcoin var. Ve total tarafına baktığımızda aynı şekilde, Ethereum'a baktığımızda da az da olsa aynı şekilde güzel yükseldiğini görüyoruz. Şimdi biz diyorduk ki her zaman yükselmeleri lazım ki teyit alabilelim. Sonuçta düşerken teyit almak imkansıza yakın oluyor. Ama yükseldikleri zaman bazı şeyler kesiştiğinde veya kırılımlar yaptığında veya fiyat hareketi yükselen trende girdiğinde biz bunu görebiliyoruz. Ve bu şekilde teyitler alıyoruz arkadaşlar. Şimdi o yüzden ne yapmamız lazım? Bizim teyitleri almamız lazım. Bu artık cepte. Şimdi sizlere göstereceğim grafiklerden de son durumu zaten anlayacaksınız. Öncelikle bizim bir tane hareketli ortalama vardı. Aşağı kestiğinde sıkıntı vardı. Yukarı kestiğinde ise boğa devam edebilirdi. Aynı burada olduğu gibi aşağı kesiyor sıkıntı, yukarı kesiyor, boğa devam ediyor. Biz burada aşağı yönlü kestik ve şu anda arkadaşlar günlük bazda bu hareketli ortalama eğer 1-2 gün daha bu şekilde yukarı doğru devam ederse, 1-2 gün içerisinde sağlam bir çöküş olmazsa yukarı doğru kesecek arkadaşlar ve sonucunda ise aynı burada olduğu gibi yukarı kesim geldiği için yükselişin devamlılığını konuşabiliriz ve teyitlerden bir tanesini Almış oluruz. Bu aklımızda mutlaka duruyor. Bu grafiğin zaten güncel halini telefondan da paylaşırım ben size, merak etmeyin. Şu anda durum bu arkadaşlar. Ve kesmesi gereken seviyede 89.000 bölgesi. Şu anda 87.900 bölgesinde turuncu çizgimiz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi peki şunu diyebilirsiniz. Şu an kesmeye doğru gidiyor. Bunu beklemek yerine neden şu anda piyasaya dahil olunmasın ki? Neden teyitler gelmiş gibi düşünmeyelim ki diyeceksiniz. Arkadaşlar ucundan döndüğü bile oluyor bunun. Hemen sizlere gösteriyorum. Çok basit göstereceğim bunu. Şuradan bile örnek alabilirsiniz. Tam gidiyoruz derken hop aşağı doğru devam etti. Veya daha garanti göstereyim ben sizlere arkadaşlar. Daha garanti. Bakın tam gidiyoruz, tam keseceğiz derken hop aşağı doğru süzülen bir grafik oldu. Yani yukarı kesmeden asla teyidi aldık diyemeyiz arkadaşlar. Bu bir kumar olur. Kumara da gerek yok zaten. Bakın burada yukarı kesmiş. Kestikten sonra aşağı doğru devam etmiş. Şurada sana kaç git demiş. Bakın burada mesela çok doğru çalışmamış. O yüzden ne yapıyoruz? Sadece buna güvenmiyoruz. Diğer indikatörleri de kullanıyoruz. 2 haftalık grafikteki indikatöre bakalım. Buy sinyalini yaktı mı diye arkadaşlar. Hemen günümüze geliyorum. Bu indikatörde de henüz daha buy sinyali yok. Bu haftayı böyle kapatırsak, bu haftayı arkadaşlar yani pazar gününü böyle kapatırsak büyük ihtimalle buy sinyali yanacak ve geçmişte bu olduğunda neler olmuş? Bakın sell sinyali yanıyor. Buy sinyalini yaktığında ise rally başlıyor. Veya daha da geçmişe gidelim sizlerle birlikte. Bakın sell sinyalini burada yakıyor. İlerleyen zamanlarda buy sinyali yakıyor. Yükselişin başladığını görüyoruz. Burada tekrar sell, burada tekrar buy, bu şekilde ilerliyor. Yani bu indikatörde şu an buy'a dönmek üzere, al sinyaline dönmek üzere aklımızda bulunsun. Günlük bazda böyle bir indikatör vardı. Bu kırmızıya dönerse sıkıntı, yeşilse sıkıntı yok, yola devam demekti. Şu an hala da yeşil kalmaya devam ediyoruz. Bitcoin'de 3 günlük bazda MACD yukarı kesmişti. Buradan teyidimizi aldık, bir problem yok. Fakat haftalık bazda henüz daha MACD yukarı yönlü kesmedi arkadaşlar. Bu da hala da bir şeyler tam olarak oturmadı demektir. Bu yukarı kesse bile arkadaşlar diğer taraflardan teyit gelmediği sürece bu da bizleri yanıltabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi yukarı kesiyor ama diğer taraflardan teyit gelmediği için tekrardan aşağı doğru devam ediyor. Mesela burada hareketli ortalamalar vardı ya, günlük bazda turuncu kırmızı vardı. Burada turuncu kırmızı yukarı kesmediği için buradaki MACD sinyali iptal oluyor. Günümüzde turuncu kırmızı yukarı kesse bile MACD kesişmediği sürece tam bir teyit yine olmuyor. Yani hepsinin birbirine uyması lazım. Hemen aklınıza gelen cümleyi söylüyorum. Bu mantıkla gidersek biz tepeden gireceğiz herhalde diyeceksiniz arkadaşlar. Fakat herkes şunu atlıyor arkadaşlar. Evet, Bitcoin'e baktığımızda yani 74 binlerde, 94 binlerde ne kadar yükselmiş diye bakarsanız da %25 gayet güzel değil mi? Ama altcoin'lere bakarsak, mesela SNX'e bakarsak bu kadar düşüşün ardından bu kadar yükselmiş. Buradan girsen şuradan giren adamdan dünya kadar farkın oluyor. Evet, dibi vurmuş olsak %50 kazanmıştık. Ama arkadaşlar inanın o kadar bilme şansımız yok.
Bu coin'in sahibi de bunu bilmiyor. Piyasanın yapıcısı da bunu bilmiyor. O kadar kestiremezsin. Dibi vurmaya çalışanlar genelde dip üzerine dip görüyor. Mesela adam diyor ki burası dip diyor, alıyor düşüyor. Burası dip diyor, alıyor düşüyor. Burası dip diyor, alıyor düşüyor. Belki buradan alsaydık bir daha düşecekti. O yüzden bizlere teyit gerekiyor. Bitcoin gitti mi gitti. Altcoin'ler toparladı mı biraz da olsa toparladı. Ama devamı gelmezse ve biz dahil olursak bu sefer patlarız. Sırf kazanalım diye, hızlı hızlı kazanalım diye teyit gelmeden hamleler yaparsak biraz kumar oynarız arkadaşlar. Zaten altcoin'lerde fırsat bitmez ki. Şu grafikten haline bakın. Yani çok köklü bir coin mesela SNX arkadaşlar. Haftalık bazda haline bakın yani, görüyor musunuz? Sürekli olarak dip yapıyor, sürekli olarak düşüyor. Yani şurada sırf şu kadar yükseldik diye bence kimse laf etmemeli teyitlere. Ben de sinir oluyorum. Ben de bu teyitleri alırken kanser oluyorum. Hatta diyorum ki keşke tam yükselmeden teyitleri alabilsek ama öyle de olmuyor. Piyasanın da böyle bir durumu var. Yani demek istediğim şu: sakin olun, hiçbir şey kaçtığı yok. Ayrıca yükseldiler evet ama bunun bir retesti olursa o zaman yine dahil olunur. Bu sefer teyitli bir şekilde dahil olunur. Bunu da unutmanızı istemiyorum. Şimdi gelelim Bitcoin'in kısa vadesine bakalım. Bitcoin'de kısa vade son durum nedir? Arkadaşlar haftalık bazı yükselen tepe gelecek bu gidişle 86.200'ün üzerinde kapattığımız sürece haftalık bazda teyidi almış olacağız. Bunu bilmenizi istiyorum. Ayrıyetten şöyle bir durum daha var. Bunu da sizlere göstereyim. Bakın burada arkadaşlar bir destek yapısı var. Özellikle bunu haftalık bazda açarsam çok daha net göreceksiniz zaten. Şuradaki desteğin üzerinde, şuradaki beyaz noktayı görüyor musunuz? Bunun üzerinde yani şöyle 93.000 civarını korursak bu sefer bu bölgeyi destek haline getirebiliriz. Burası bizim korunaklı bölgemiz olur. Bu aklınızda bulunsun lütfen. Haftalıkta Bollinger Bandı'na baktığımızda orta bandın üzerindeyiz. Seviyesi 92.200 bölgesi üzerinde kapatmamız lazım. Bunun da kapanışı gelirse en azından diğer teyitlerden bir tanesini almış oluruz. Aynı şurada olduğu gibi veya aynı şurada olduğu gibi arkadaşlar orta bandın üzerinde kapatıyor, yola devam ediyor. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi gelelim 4 saatlik grafiğine Bitcoin'in arkadaşlar. 4 saatlik grafiğini böyle genişlettiğimizde karşımıza şu çıkıyor. Burada bir düşen trend vardı. Kırılımı zaten yapıldı. Şimdi 4 saatte 95.400 tepesi bu bölgeyi aşarsa daha da fazla ilerler ve dibine baktığımızda ise 93.300 yine karşımıza çıkıyor. Bu bölgeyi aşağı yönlü kırmamamız gerekiyor. Kırarsak tekrardan başa dönme şansı yüksek. O yüzden bu bölgeyi kaybetmeyeceğiz. Gelelim altcoin'lerin kralı olan Ethereum'a. Düşen trende sahip arkadaşlar. Bunun da seviyesi 1880 bölgesi, kırılması lazım. Aksi takdirde işe yaramaz. Şimdi Ethereum'da haftalık bazda bize teyit gerekiyordu. Ne teyidi gerekiyordu? RSI tarafından 30'un altına inip yukarı çıkması lazımdı. Bunu yapmadı. Burada bir sıkıntımız var. MACD yukarı yönlü kesmedi. Burada da çok yolumuz var maalesef. Haftalık bazda da düşen trendi henüz daha kırmadı. Yükselen tepede yapmadı. Bunun da seviyesi 2000 seviyesi. Böyle bir durum var maalesef. Çok yukarıda farkındayım ama adam akıllı teyit lazımsa bunların yapılması lazım arkadaşlar. Onun dışında bu gelen hareketler sürekli geliyordu zaten. Sürekli görüyor musunuz? Sürekli gelmeye devam eden hareketler. Normal hareketler yani.
Devamını konuşacaksak bu bölge aşılacak ki, şu bölge aşılacak ki boğadan bahsedeyim ben sizlere. USDT dominansı bu şekilde kapatırsa net bir teyit gelmiş olacak. Aklınızda bulunsun. Bir de arkadaşlar altın Bitcoin paritesinde düşen trend kırılımı mevcut günlük bazda. Haftalık bazda ise daha kapanış gelmedi. Haftalık bazda da eğer grafik böyle kapatırsa altın Bitcoin paritesine göre Bitcoin artık altını sollamaya başlayacak kazanç anlamında. Bu da ne anlama geliyor? Piyasa yükselebilir anlamına geliyor. Nasdaq düşen trendini kırdı günlük bazda, ilerlemeye devam ediyor. Bu da pozitif olaylardan bir tanesidir. Şu anda her şey yolunda gidiyor arkadaşlar. Altcoin dominansı 8,25'i aşabilirse ve üzerinde haftalık bir kapanış yaparsa dirençten kurtulmuş olacak ve şuradaki boşluğu görüyor musunuz? Şu boşluk kadar yükselme şansı olacak. Bu da bizim işimize gelecek tabii ki. O yüzden haftalık kapanış bizim için önem arz ediyor maalesef. Beklemek zorundayız. 8.25 herkes aklında tutsun. Bu bölgeyi aşarsak biraz da rahatlayacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar çok büyük bir rally beklenmese de mini rally dediğimiz senaryo, yani şurada size bahsettiğim USDT dominansına bahsettiğim senaryo devreye girmiş gibi gözüküyor. Pazar günü teyitleri aldığımızda bu senaryo devreye girerse güzel kazançlar elde edilebilir. Ama yine söylüyorum, tam olarak teyit hala da onaylanmadı, beklemek zorundayız. Şimdi arkadaşlar Ethereum Bitcoin paritesine geçiyoruz. Bu parite de önem arz ediyor. Şimdi bu pariteye baktığımızda sürekli olarak düşen bir yapı görüyorsunuz ya. Bunun artık sonuna doğru yaklaştık. Bu arada bu grafik ne anlama geliyor onu sizlere söyleyeyim. Ethereum'un Bitcoin'e bölünmüş hali. Hani altın Bitcoin paritesi diyoruz ya. Bu da Ethereum Bitcoin paritesi. Bu pariteye göre ne zaman şu bölgelere temas etsek, insek buradan Ethereum Bitcoin'in önüne geçiyor. Yani Bitcoin'le beraber yükseliyor. Ardından da Bitcoin'den daha fazla kazandırabiliyor. İşte biz şu anda o bölgeye giriş yapmış bulunmaktayız. Biz ne zamandan beri düşüyoruz? 2022 Ağustos'tan beri arkadaşlar sürekli olarak düşüyoruz. Ethereum Bitcoin anlamında değer kaybediyor. Ve RSI'sına baktığımda ise çok çok dipte arkadaşlar. En son bunu yaptığında 2019 19 Ağustos'taydık. Yani şu bölgedeydik. Şu bölgede ondan sonra mükemmel bir Ethereum yükselişi görmüştük. Şimdi aynı şeyi yaşıyoruz. Aynı döngüdeyiz. Ve Ethereum'un da artık toparlanması gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde çöp bir projeye dönmeye başlayacak. Şu anda o bölgeye giriş yapmış bulunmaktayız. Bu da pozitif olaylardan bir tanesidir. Özellikle düşen trendini kırdığı zaman işler daha da fazla yoluna oturacağını düşünüyorum. Şimdi X platformundaki arkadaşlara da bakıyorum. Normalde yükseliş sonrası herkes boğa geldi falan muhabbetini açardı. Ama bir süre sonra herkes artık işte buradan daha da düşeceğiz demeye başladı. Satış vakti falan demeye başladı ki ben yükseldiği anda bunu söyledim. Şey anlamında söyledim.
Yani teyitle birlikte almak isteyenler varsa bu yükseliş satış fırsatı olabilir diye bir cümlem var X platformda 23 Nisan'da arkadaşlar. Şimdi baktığımda artık herkes düşüşe biraz ikna olmuş gibi böyle bir durum var. Yükselse bile kimse ikna olmuyor. Piyasada böyle ortamları zaten sever. Korku endeksine bir bakalım sizlerle birlikte. Şimdi korku endeksine baktığımızda çok fazla korkunun olmadığını görüyoruz. Geçen hafta vardı. Çok fazla korku endeksi aşağıda değil. Gördüğümüz bu yani. Bu da biraz sıkıntı bir tablodur. Genelde korkunun had safhasında olduğumuz dönemlerde piyasa zaten yükseliyor biliyorsunuz ki. Şimdi gelelim işin temel kısmına arkadaşlar. Trump faizlerin inmesini istiyor. Powell da diyor ki yok kardeşim, hala da enflasyon dizginlenmedi ama yakın zamanda bu kararından zaten dönecektir ve hedef artık Amerika'nın büyümesi olacaktır. Enflasyon dizginlendi gibi cümleler kullanacaklardır ve enflasyon hedefe çok yakın olduğu için de faiz indirimlerini daha erken yapabiliriz gibi cümleler kullandıkları anda para musluklarını açacaklardır arkadaşlar. Bu aklımızda bulunsun. Monetary Base yazdığımızda arkadaşlar karşımızda Amerika'nın para arz grafiği çıkıyor zaten ve para basıldığını görüyoruz. Bunun devamı gelebilir eğer enflasyon düşen trendine devam ederse. Enflasyon kararı da zaten Mayıs'ın 13'ünde geliyor. Biraz daha var. 2,4 ve aşağısında geldiği sürece mini rallimizi onaylayabilirler. En azından gördüğümüz bu. Dolar endeksi zaten dünya çapında bayağı bir değer kaybetti. 100'ün üzerinde kalmadığı sürece mini rallimiz artık güzel bir şekilde gelebilir arkadaşlar teyitlerle birlikte. Altcoin'lerdeki teyidi nasıl alırım diye soranlar için de hızlı bir şekilde bakalım. Mesela TLM'ye bakalım hızlı bir şekilde. Bunlarda teyidi nasıl alacağız? Haftalığı alıyorsun grafiği, günlük bazda değil haftalıkta grafiğe bakıyorsun ve grafik bu şekilde. Tepesi nerede bunun? Şurada arkadaşlar TLM'nin. İşte ne bileyim sıfırları okumuyorum. 590 üzerinde bu şekilde haftayı kapatırsa yükselen trende gireceği anlamına geliyor ve altcoin'ler için güzel mini bir rally yaşanabilir demek istiyor burada. Grafik de bize bunu söylüyor. Yükselen tepe geldiği anda işler yoluna girer arkadaşlar. Mesela bunda böyleymiş. Solana'ya bakalım. Bunlarda nasıl teyit alırız ona bakalım. Solana'da mesela bakın haftalık kapanış üzerinde geldi. Burada sana teyidi verdi. 138'de teyidi aldıktan sonra şu anda zaten 149 seviyesine bakın. Teyit böyle alınıyor. Başka bakalım. Litecoin'e bakalım hızlı bir şekilde. Litecoin'de de haftalık bazda tepesi nerede? Şurayı varsayabiliriz. Litecoin'deki teyit 91.60'dan sonra gelecek. Bu bölge üzerinde kapatırsa Litecoin'de de teyit alırsın. Mesela Alice Coin'e bakalım. Alice'de de teyidi almak için 0,526 bölgesinin üzerinde haftalık kapanış yapması lazım. Olay bu arkadaşlar. Haftalık baz yükselen tepeler görmek zorundayız. Bu şekilde altcoin'lerde teyit alınabilir. Evet, gelelim şimdi kendi yorumlarıma. Arkadaşlar piyasada gidişat güzel. Zaten mükemmel bir rally bir gün olacak. Bunu hepimiz biliyoruz. Sadece kısa vadede bizi tekrardan yukarı çıkartıp ardından aşağı düşürebilirler. Böyle güçleri var. Ama asıl büyük para basımında ise güzel bir rally yaşayacağız. Bunu da zaten 2026'ya doğru, yani 2025'in kış aylarına doğru bekliyorum.
Bu dönemde yaşanan yükseliş ve inişler aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Tam anlamıyla içeri almak için, tam anlamıyla ise kendileri kâr etmek için bu dönemleri yaratıyorlar ve bu şekilde ilerletiyorlar. Bizim de burada yapmamız gereken şu: teyitlerde bozulma varsa çıkarız, bozulma yoksa zaten piyasaya dahil oluruz. ABD'nin enflasyonu zaten istedikleri bölgeye çok yakın halde ve çok fazla da faizi tepede tuttular. Bu da artık resesyonu getirmek üzere, zaten getirdi çoğu anlamda ama daha da derine inebilir. Bunu da istemeyeceklerdir. Özellikle Trump baştayken bunu hiç istemeyecektir. Yani illa bir şekilde parayı bastıracaktır. İlla bir şekilde dünyaya para bolluğunu yaratacaktır ve sonrasında ise Amerika'yı büyütmeye devam edecektir. Adamın zaten kafası şöyle: para basıp Amerika'yı büyütelim, o basılan parayı tekrar piyasadan çekmeden zaten kasamıza koyduğumuzda enflasyon yaratmadan bir şekilde Amerika'yı büyütmüş olacağız kafasında ama öyle bir dünya zaten yok. Ama başkan olduğu süreçte her zaman Trump bir şekilde parayı bastırmıştır ve dünyaya dağıtmıştır, Amerika'yı büyütmüştür. Bu dönemde de zaten ralliler yaşanmıştır. Aynı dönemdeyiz arkadaşlar. Sadece biraz sabır lazım. Teyit alırken bile çok sabırsızsınız. Teyit alana kadar piyasa düşüyor, kimse bir şey demiyor ama tam teyidi alacağız, piyasa yükseldiğinde işte alamadık dipten falan gibi muhabbetler dönüyor. Buna da gerek yok biliyorsunuz ki, çünkü teyit almak için zaten yükselmesi lazımdı. Yükseldik şu anda, ne güzel teyidi alacağız. Sakin bir şekilde bekleyelim. Bir sıkıntımız yok, bir acelemiz yok. Piyasada dünya kadar fırsatlar oluyor. Hiçbir problem yaratmayacak bize bu durum. Gündelik hayatımı görmek isteyenler varsa analiz.coin yazarsanız karşınıza Instagram hesabım çıkacaktır. Dolandırıcılardan uzak durun arkadaşlar. Ben sizleri asla gruba davet etmem. Sizlerden para istemem. Komisyon ödemek istemiyorum diyenler varsa MEXC borsasında komisyonlar çok az arkadaşlar. Yorumlar kısmında linkten ulaşabilirsiniz. Onun dışında ise X platformundan iletişimde kalacağız sizle zaten. Evet, 5 gün bilgisayar başında değilim ama iletişim asla kesmeyeceğim size de arkadaşlar. Son durumumuz bu şekilde. Piyasa bu şekilde. Teyitler son durumu sizlere gösterdim. Güzel gidiyoruz. Böyle kaldığımız sürece zaten teyitler gelecektir. Problem olmayacaktır. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. X platformunda attığınız yorumların hepsini okudum, merak etmeyin. Daha da fazla uzatmaya gerek yok. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorum atanlara ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.